Herkese yepyeni bir günden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Evet arkadaşlar, yeni bir güne merhaba diyoruz. Sabah kahvaltımı yaptım. Editimi yaptım. Ondan sonra ütümü de halledip şu anda bir odanın, yani e, koltuğumun üzeri tamamıyla yaptığım ütülerle dolu ama onları dolaba yerleştirmeden önce şimdi Ali işten geldi. Birlikte dışarıya çıkıyoruz. Hem annelerimizi, hem benim annemi, hem Ali'nin annesini ziyaret edeceğiz. E, lazerde randevum var, onu, ona gitmem gerekiyor. Birkaç tane işlerimiz var bu şekilde. Şimdi dışarıya çıkış yapılacak. Ütülerim ne e, mutlu ki bana. E, hepsi bitti ama ne yazık ki <laughs> hiçbirini dolaba yerleştiremedim. Akşam geldiğimde onlarla uğraşmak durumundayım. Bir duş aldım, şöyle bir ferahladım. Ütü yaparken gerçekten sıcakta ütü yapmak insanı mahvediyor. Hem üzerimdeki o saçlarıma gelen o, e, ütü yaparkenki tozdan hem de ütü yaparken sıcaktan etkilenen e, bir e, böyle buhranla duşa gireyim, rahatlayayım istedim. Merhaba demeyi çok fazla uzatmayalım. Çok fazla uzatıp da sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi dışarıya çıkılıyor. Umarım bugün güzel bir gün olur hepimiz için. Ee, Zinet annemlerin yanındayken çok fazla bir şey çekemedim. Bir kahve keyfi, oraya giderken de ekler almıştık. Ekler keyfi derken orada hem de Ali'nin yeğeni var, iki yaşında. Onunla vakit geçirirken çok fazla kamerayı ele almak aklıma dahi gelmiyor. <clears throat> Şimdi annemlere geldik. Annem de bize güzelce yemek hazırlamış. Orada da yemek yedik. Burada da tekrardan yemek yiyeceğiz. Size bir sofrayı göstereyim. Bakın annem kızartma yapmış. Görüyor musunuz? Bize kilo vermek yasak resmen. Bir de üstüne sarma yapmış. Yani sonra da diyorsunuz ki Rüya niye kilo veremiyorsun? İşte bu yüzden veremiyorum arkadaşlar. Sebebi bu. Şimdi üzerime pijamalarımı giydim. Birazcık rahatlayayım istedim. Ya birkaç günden beri ve son vloglarımda size sürekli aynı şeyin şikayetini yapacağım birazcık ama hala daha hastalığımda çok çok büyük bir değişme olmadı ya.
Ya bu ara salgın mı var bilmiyorum ama gerçekten boğazımın acısından artık duramıyorum. Tam düzeleceğim diyorum, sonra tekrardan başa dönüyorum. Ya kendime artık dikkat <laughs> etmiyorum diye düşünüyorum ama olabildiğince dikkat etmek için de elimden geleni yapıyorum. Ama yine de değişen hiçbir şey yok. Bugün yine değişik bir haldeyim. Ne konuşabiliyorum. Konuşurken dilim hareket ettikçe boğazımın acısından duramıyorum. Yani ne konuşmak, ne bir şey içmek, ne de bir şey yemek hiç istemiyorum. Yani öyle duruyorum. Şu an kamerayı elime aldığımda konuşabiliyorum ama farkındaysanız böyle şuralarım falan şişmiş gibi hissediyorum. Ya da bana mı öyle geliyor ya? Şu an Ali'nin beni iyileştirme çabalarını görüyorsunuz. Şurada C vitamini çayım. Burada da zencefil, zerdeçal, karabiber ve bal karışımım var. Burada da gördüğünüz gibi vlogumun kapağını düzenliyorum. Böyle. Şu anda mod budur. Ali de Müge Anlı'yı izliyor. Her akşam olduğu gibi. Hiç beklemiyordun değil mi?
Evet.
Sormadan yaptım. Bilerek yaptım. Çünkü hayır diyecektin.
Yani böyle ayıp oluyor da ondan.
Şu an gözükmüyorsun. Sadece yüzün gözüküyor.
Herkese hayırlı akşamlar.
<laughs> Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Sesim hiç çıkmıyor. Bu şekilde vlog, video çekmek gerçekten çok zor. Ee, bu sabah uyandığımda bu ses bile yoktu. Şu an günün ortasından ancak kamerayı elime alıp da size merhaba diyebiliyorum. Normalde dediğim gibi hiç sesim yoktu. Şu an arabaların sesleri, kuşların sesleri bile benden daha fazla geliyor olabilir. Bu sesle daha fazla size kulağınızı böyle tırmalamak istemiyorum. Olabildiğince sessiz bir şekilde arkaya müzik koyarak çekmeye çalışacağım ya da alta böyle yazıyla. Gün içerisinde eğer sesim geçmezse, dediğim gibi dün de söylemiştim.
Gerçekten sürekli tekrarlayan bir hastalığa dönüştü bu. Faranjitim tamamıyla artık başka bir boyuta ulaştı. Şimdi Ali geldi, meyve tabağı hazırlıyor. Birazcık böyle vitaminlerle kendimi toparlamaya çalışacağım. Herkese yeni bir günden merhaba demek için açtım.
İzinle gelmiş bayramda. Ben He?
Hayır, ben savcılık demedim. Ben savcılık demedim. Müge Hanım.
Abi bir dakika dur.
Hayır, savcılık demedim ben.
Hayır öyle dedim.
Öyle ben.
Şimdi sizinle birlikte şu tart kalıbımda böyle pasta tarzında, kek e, kıvamında bir tatlı yapalım istiyorum. Malzemelerimin hepsini çıkardım. Şekerimi, yumurtamı, suyu, yağı, kakaoyu, şekerli vanilli kabartma tozunu, unu hepsini buraya koydum. Bütün malzemelerimiz bize eşlik edecek zaten. E, genelde çok yaptığım bir şey zaten bu. Daha önceki vloglarımda da mutlaka gördüğünüz bir tatlı olacak. Böyle canım hem tatlı bir şeyler istediği için yapmak istedim. Bakalım, umarım yine kıvamını tuturum diye düşünüyorum. O zaman başlayabiliriz. Kayıttan çıkmışım arkadaşlar. Yarım su bardağı su ve yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Şu ana kadar içinde olan malzemeler iki yumurta, bir çay bardağı şeker, yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ. Yumurtayla şekeri çırptıktan sonra, yani karıştırdıktan sonra e, suyu ve e, yağı ekledim. Şimdi geriye unu, kabartma tozunu, şekerli vanilini ve kakaoyu ekleyeceğiz.
Gördüğünüz gibi harcım hazır arkadaşlar. Şimdi bunu önceden ısıttığım fırınıma hemen gönderiyorum ve ondan sonra pasta kremasına başlıyoruz. Şimdi kremaya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yumurta sarısını ekliyorum. Bir de dört yüz milimlik süt ekliyorum. iki su bardağına tekabül ediyor bu. Şimdi bunları şöyle bir çırpalım önce. Şimdi bir çay bardağından iki parmak eksik şekerimizi ekliyorum. Mısır ya da buğday nişastası kullanabiliriz. Bir yemek kaşığı da nişasta ekleyeceğim. Sesim umarım sizi rahatsız etmiyordur arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da un ekledim. Ve bunları da bir çırpalım. Şimdi artık bunu ocağa alabiliriz. Kekim gördüğünüz gibi pişti. Şimdi orada pasta kremasını yapıyorum. Ondan sonra üzerine ekleyeceğiz. Şimdi tüm malzemelerimiz hazır. Sadece kremama krem şanti eklemem kaldı. Bunu da ekleyelim.
Şimdi bunu biraz soğumaya bırakacağım ve üzerine kakao serpeceğim arkadaşlar. Bu böyle birazcık beklesin. Şimdi sırada kakao var. Bunu da yaptıktan sonra işlem tamamdır. Ve artık pastamızın her şeyi tamam. Sadece üzerine süslemeleri kaldı ama daha sıcak olduğu için üzerindeki çikolataları koymuyorum. O yüzden şimdi bunu dolaba dinlenmeye bırakacağız. Yemek kısmına geçiş yapıyorum. Piliç ızgara tavamı çıkarmıştım sabahtan buzluktan. Şimdi bunları küp küp doğrayacağım. Baharatlarım da burada. Hepsini birbiriyle harmanlayacağız.
Tuz nerede?
Orada, arkada.
Bu aşağıdakileri kullanalım mı?
Ha? O az gel- gelebilir.
Tamam canım.
Ama dikkatli alalım mı? Diğerlerini düşürme. Ağır. Kalbim acıdı.
Ver bakayım tuzu, ben açacağım. Çok. Yemekte benim de bir tuzum olsun. İyi mi?
Hmm. Yeter.
Sen daha.
Hayır hayır.
Çok az.
Baharatlar çok ya zaten. Ben onu bak. Sen bunu kapat. Tavama yağımı kızması için ekledim. Üzerine de doğramış olduğum mantarları ekleyeceğim.
Şimdi de biberlerimi ekliyorum. Ve son olarak arpacık soğanlarımı ekliyorum arkadaşlar. Tereyağımı da çıkardım. Şimdi pilava geçebiliriz. Bir su bardağı ölçüsüyle yapacağım arkadaşlar. Ayçiçek yağımı kızdırdım. Şimdi şehriyelerimi ekleyeceğim. Güzelce bunu da karıştıralım. Şimdi kavrulurken tereyağımı ekleyeceğim. Sıcak suyumuzu da ekleyelim. iki su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve tuzunu da ekleyip bir kez daha karıştıracağım. Sonra da kapağını kapatacağım. O suyunu çekerken benim de tavuk sotem olmuş olur zaten.
Sofra hazır. Gördüğünüz gibi şehriye ve tavuk sote tam anlamıyla enfes gözüküyor. Umarım tadı da çok güzeldir. Soslarımızı ve içeceklerimizi de koydum yanımıza. O zaman bize afiyet olsun. Şöyle tabağımızı da göstereyim istedim yakından bir şekilde. Gördüğünüz gibi görüntüsü böyle oldu. Umarım tadı da güzeldir diye düşünüyorum. O zaman tekrardan söylüyorum ama <laughs> afiyet olsun. Umarım siz de yaparsınız bir gün. Siz de afiyetle yersiniz. Evet. Birkaç saat sonra kamerayı elime alabildim. Gördüğünüz gibi arkadaşım vardı, Kübra ile eşi Hüseyin geldi. Bugün akşamımız gayet güzel geçti. Sesim hala da aynı. Bir değişiklik yok. Çok fazla sesli konuşarak sizin kulaklarınızı mahvetmek istemediğim için o yüzden böyle çok fazla konuşamadık bugün sizinle. Şimdi şöyle mutfağı bir toparlayacağım. Ee, tatlım mı kalanını hemen buzdolabına koyalım. Ondan sonra şu bulaşıkları da hallettikten sonra bugün artık bitiririz diye düşünüyorum. Şöyle börekler de yapmıştım. Patatesli. Hem tatlım hem de patatesli böreğim vardı. Bu akşam oturmasına Kübraları çağırdık. Uzun süredir görüşemiyorduk. Birkaç ay oldu. Çok eski vloglarımdan izleyenler varsa yakın arkadaşım olarak Kübra'yı bilirler zaten. Hem üniversiteden arkadaşım hem de ikimiz de İzmir'de olduğumuz için üniversite sonrasında da çok rahatlıkla istediğimiz zaman görüşebiliyoruz. Ama işte e, bu birkaç aydan beri sürekli bir e, ikimizin de doluluğu olduğu için çok görüşemedik. Bugün işte bize geldiler. Gayet güzel bir akşam oldu bizim için. Çünkü çok özlemişiz birbirimizi. Şimdi dediğim gibi bir mutfağı toplayayım. Ondan sonra bu akşamı bitiririz zaten diye düşünüyorum. Hemen ben şurayı bir fıtı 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 halledeyim. Geliyorum.
Gördüğünüz gibi toplanmış bir mutfakla sizin karşınızdayım arkadaşlar. Bugünü de bu şekilde sonlandırdık. Mutfağımızın böyle pırıl pırıl olduğu bir e, sabah uyanmak gerçekten çok güzel olacak.
Ay, bir puan alayım da.
<coughs>
İki senedir çalışıyorum.
Ali Bey dizisini izliyor.
Merhabalar.
Kalkmana gerek yok ya.
Herkese hayırlı akşamlar. Herkese bay bay.
<laughs> Dizisini izliyor. Biz mutfakta işimizi hallettik. Günü noktalayacağız. Şimdi bir gözümde ufak bir dokunuş yapmıştım. Bir şeyler sürmüştüm. Onu hemen bir çıkaralım. Güneş kremi vardı yüzümde. Onu da çıkaralım ve artık uyuma moduna geçebiliriz. Çünkü pijamalarımı giydim. Bence bu vlogu da kapatabiliriz diye düşünüyorum. Umarım güzel içerikler çekebilmişimdir. Yine hasta olduğum bir vlogtu. Yani yaz geldi, sevineyim derken hastalıklardan kurtulamıyor olmam gerçekten kötü oldu benim için. Neyse, Allah beterinden korusun diyelim. Umarım yarın sabah uyandığımda güzel bir şekilde böyle sesim düzelmiş, iyileşmiş bir şekilde uyanırım diye ümit ediyorum. Yarın yeni bir vlog başlatırım zaten, dayanamam. Eğer kötü olmazsam tabii. Neyse, sona gelelim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.